Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Yanımda Efe var. Bir de şey var.
Fatih.
İsim ne?
Fatih Fatih.
Kaçtan kaç? Kral okçu galiba.
Allah Allah, bunlar bizi alır. Kral okçu var. Onun demir seti benim.
<laughs>
Ulan ölüyor. Ağzını kırdım, öldüm. Arkadan daldı şerefsiz.
Oo! Emir.
Efendim?
Videoda mısın? Dur.
Aha buldum benim öldüğüm arabayı.
İşte adam, işte adam.
Oğlum öldür lan şunu.
Öldürdüm öldürdüm.
Ender Pearl'ı var.
Aa, itemları patlatsana.
İşte Diamond ayaklıklı. Oha, Diamond'lı adam var. İki tane de kral okçu var elinde. İki tane kral okçu var. Night Galaxy ile. Ha, iki tane kral okçu ile bir tane kral okçu var. Bak düz düz bak. Düz bak. Saldır o tarafa.
Aha iki tane kral okçu var.
Saldır oraya.
Yok bir tane.
Kesersin.
Nice Galaxy bir de Hunger bir şey.
Kesersin. Kesersin onu.
At şunu.
Adam camda olduğu için vuramıyorum. Öleceğim.
Kaç sen. Öldün sen.
Çok kaç kaç.
Dal dal. Adam üstten geliyor. Üstte ok yağdı. Hadi o adam sen de. Ah öldüm.
Öp.
Niye oyundan ayrıldı?
Arena 1'e gelin çabuk.
Okey girdim.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Oyun başladığında devam ettireceğim.
Acele şunu.
Geldik arkadaşlar. Bugün ne?
Kaça giriyoruz?
Bir adamı kestim.
Kaça giriyoruz? Kaça giriyoruz? Kaça kaça.
Belki oda kaçsa oraya gel.
Emir neredesin? Öleceğim ben.
Oğlum ben diamond setim lan.
Valla.
Evet, sana iron set buldum.
Neredesin?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oo, kalsın bende durdu.
Benim çıkmam lazım.
Neden?
Bir işim çıktı, bay bay.
Emir.
Efe.
Bir saniye geliyorum. Salak geliyorum.
Efe öldün mü? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sesleri gelmiyor. Neden gelmiyor sesleri?
Hayır. Ölmedim.
Efe!
Ölmedim. Ama biraz kastı. Hah. Öldüm. Emir.
Ha?
Ya öldüm.
Tam beni izle. O arenaya gir, beni izle.
Arana kaçtı.
Ortada iki tane kral okçu var.
Yukarıdan ok fırlatıyorum, görmüyor musun?
Hayır, orada üç tane kral okçu var. Oha, yarı diamond'sın, adamsın. Emir. Bundan sonra kral okçu musun?
Evet. Bak birisini öldürdüm.
Kaç kol? Bakayım altta durumlarına, altta biçiliyorlar. Biraz yana ok atsan çok güzel olacak. Yana, hatam. Kestir adamı. Adamın item'i yok. O ortada iki kişi vs atıyor zaten. Ortada bir kişi öldü. Bakalım yapıyor. Emir.
Efendim.
Bana da 40 coin atsana bir.
Ortada kim var?
Ne? Ortadaki diamond botulu gidiyor. Ok atıyor sana. Kaç okun Emir? End mi attın? Oha. Oha, adam altta, adam altta.
Evet.
Adam altta, adam altta. Adam dolaşıyor. Gelmiyor, gelmiyor. Dur bir saniye. Aa, epic skill. Geldi, geldi, geldi. Taraf. Hadi o adamı alırsan kanka var, helal sana. Adam seni alırsa yok. Dur biraz bir saniye bir şey takar. Orada deliğin içinde. Deliğin içinde. O kaçıyor. Orada kesti seni. Yapayım bir saniye. Kaç canı var senin? Kanka kaç canın var? Arkanda, arkanda. Kaç canın var? O adamı kes, helal sana. O adamı kes, helal sana. Geberdi. Geberdi. Kes. Sıçtı. Sıçtı. Epic yes. Diamond kılıcı var kanka. Diamond kılıcı. Ha Emir. Alo.
Efendim.
Kaç canın var?
10.
10 mu? Az mı? Ha tamam. Bakayım diğer adamlara. Bu el kimdi? Adam kral okçu mu ne? Adam ortanın yakınlarında.
Sana bir şey diyeyim mi?
Bir saniye.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane 64'lük okum var.
Vallahi ama.
İnanma, felaket bir şekilde.
Uf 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 kasma telefon kasmadım.
Ne yapıyoruz?
Birader 13 64'lük okum var lan benim.
Yani Emir.
Efendim?
Bu el sende olursa bana coin at, tamam mı? Tamam.
Bence o 108 coin'i hemen harca.
Dedi ki saklıyor ama.
Coin'ler sıfırlanıyor.
Sakladı. Ne?
Yarın coin'ler sıfırlanacak.
Evet arkadaşlar, 3 dakika sonra videoyu kapatacağım.
Evet. Emir videoda mısın?
Evet.
Vallahi biz de ben de sanıyorum videoda.
Galiba yani bilmiyorum.
Kas.
Adam ortanın üstüne çıktı kanka. Ortada değil de. Bak şu şeyi görüyor musun? Senin eskiden ok attığın yer.
Tamam, adamı gördüm.
Adam orada kral okçu. Ha dol, iron kılıçlı. Dol. Kestin o adamı sen, boşuna uğraşmasın adam.
Of çok eğlenceli mod ha. Of ya bak. G36 al.
Evet arkadaşlar, 2 dakika kaldı. Yakında oyuncu yok. Oyun geldiğinde ben videoya devam edeceğim, durduruyorum. Sonra yani adam yaklaşımda durduracağım. Ay başlayacağım.